Yani yoğun geçen bir sezonun ardından çok fazla ara vermeden e, güzel bir ekip, daha çok genç bir ekip e, bir araya geldik. Bugün başlayacağız. E, umarım sağlıkla, keyifle güzel geçecek bir kamp olur. Öncelikle tabii Kasım ve Şubat elemeleri var ama sonrasında hedef iki bin yirmi üç Avrupa Kadınlar Dünya, Avrupa Kadınlar Şampiyonası'na gitmek. O yüzden güzel ve enerjik genç bir kadroyla güzel bir kamp süreci olacağını düşünüyorum. Bu şekilde. Ya hedef tabii ki bu yıl mesela Dünya Şampiyonası'na katılamadığımız için çok üzgünüz. Hedef tabii ki öncelikle elemeleri e, sağlıklı ve başarılı bir şekilde geçip Avrupa Şampiyonası'na gidebilmek. E, akabinde de kürsüde yer almak. Her zaman Türk milli takımın hedefi hiçbir organizasyonu kaçırmadan oralarda bayrağımızı temsil etmek. Akabinde de e, kürsüye çıkmak. E, uzun zamandır kürsüde maalesef bulunamıyoruz. Hatta işte dediğim gibi Dünya Şampiyonası'na bu yıl katılamadık maalesef. E, bu kaçırdığımız şeyleri telafi edip yeni genç bir jenerasyonla özlenen ve hak ettiği yerlerde olması gereken Türkiye'yi e, kürsüye ve şampiyonlara götürmek istiyoruz. Hedefimiz bu şekilde. Yani kadın voleybol özellikle e, kadınlar tarafında, daha doğrusu bireysel sporlarımız da aynı şekilde ama takım sporunu ele alırsak kadın voleybol çok güzel başarılara imza atıyor. Az önce söylediğim şeyleri biz de başarabilecek potansiyeldeyiz. Bu kadınlar e, bir şekilde başarıya giderken biz de basketbol branşı olarak kadın voleybol takımlarımıza, boksörlerimize, tüm bireysel sporlarımıza katılmak istiyoruz. Kadının gücünü onlar yeterince gösteriyor, göstermeye de devam edecekler. Biz de bu kervana katılmak istiyoruz. E, futbolla ilgili açıkçası yorum yapamayacağım. <laughs> Çünkü dediğim gibi bireysel sporlar ve kadın voleybol daha çok başarı götürüyor şu an. Umarım biz de kadın basketbol olarak onlarla birlikte kadının gücünü çok daha fazla etkisini gösterebiliriz ülkemize.
Tabii geçen sene istediğimiz bir Avrupa Şampiyonası geçirmedik. İstediğimiz derecede sonuçlandıramadık. E, şu anda buraya ge- önümüzdeki senenin Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmak için geldik. E, genç bir kadroyuz. E, güzel bir kimya oluşturup önümüzdeki sene gerçekten güzel işler başarmak istiyoruz. Çok büyük hedeflerimiz var. E, az önce bir toplantı yaptık. E, bütün adımlarıyla, teknik e, hareketlerle ve gerekirse takım içindeki hareketleri de konuştuk. Çok güzel bir kamp geçeceğine inanıyorum. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Bunun sonunda çok güzel işler yansıtacağımızı da düşünüyorum sahaya. Eğlenceli bir gruplayız. O yüzden keyifli geçeceğini düşünüyorum. E, şu an bu, bu süreci genç bir takımla geçiyoruz ama bize eklenecek arkadaşlarımız olacak tabii ki ilerleyen zamanlarda. E, eğer istediğimiz şeyleri sahaya yansıtırsak, iste, Ceyhun abinin istediklerini sahaya koyabilirsek çok başarı elde edebileceğimizi düşünüyorum gerçekten.
Ee, öncelikle bugün kamptaki ilk günümüz, ilk idmanımıza çıkacağız biraz sonra. Ee, genç bir kadroyuz. Ee, birbirimizle kaynaşıp e, Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmak için iyi bir fırsat bu yaz dönemi bizim için. Çünkü önümüzdeki sene Avrupa Şampiyonası. İki tane hazırlık maçımız var Sırbistan ve Japonya'yla. Ee, bunlar da kendimizi test etmemiz için iyi iki takım. O yüzden bugün ilk günümüz, heyecanlıyız. Umarım çok güzel, sakatlıksız bir kamp dönemi geçiririz. Her zaman kürsüye çıkmak hedefimiz. Umarım önümüzdeki sene Avrupa Şampiyonası'nda bunu başarırız.
Tabii ki her zaman cesaretli olmaları ve istedikleri şeyleri yapmaları. Ee, kadınlar bence ülkemizin ya dünyanın her yerinde her şeyi yapabilecek güçteler. Umarım biz de genç kızlara örnek oluyoruzdur. Onların da böyle hedefleri ve idealleri olması çok güzel bir şey.